Arkadaşlar okuldan çıktım. Ee, şimdi buradayım.
Evet, şimdi eve gidiyoruz. Okuldan çıktık. Bugün satranç kursumuz vardı.
Evet.
O yüzden birazcık geç çıktık ama ablalar hala okulda. Onlar çünkü biraz daha geç çıkıyorlar. Üçü çeyrek geçe çıkıyorlar. Şimdi biz evimize yürüyerek gidiyoruz. Çünkü okul bizim evimize çok yakın.
Evet.
Hadi yürü bakalım. Ama koşturmadan yürü, tamam mı? Evet. Şöyle kenardan kenardan geçelim.
Şimdi burada.
Nasıl geçti okulun, güzel miydi?
Çok güzel. Annem bitti.
Satrançta öğrendin mi bayağı bir şeyler?
Evet. Ben de hangi taştayım biliyor musun?
Hangi taştasın? Bekle bak, arabalar geliyor.
Bütün. Hepsini bitirdik.
Bitirdin mi? Onlarla yarışırsın o zaman, değil mi?
Evet.
Bakalım kim kimi yenecek.
Ama ben şahtayım.
Şahta mısın? Dur bak, at arabası geçiyor.
Evet.
Aa, bekleyelim mi? O bize yol verecek mi acaba? Ha? Hadi bakalım. Geçsin. Geçti. Biz de geçiyoruz. Çünkü sağa baktık kimse yok. Sola baktık kimse yok. Artık geçiyoruz.
Evet.
Trafik kurallarına uyuyoruz değil mi anneciğim? Yaya olsak da kurallara uymak zorundayız.
Ne?
Artun?
Ne oldu?
Aa, burada biraz önce kediler vardı. Gitmişler.
Evet.
Aa, ne güzel çekerdik.
Onda bir şurada bir yerde
Arkadaşlarınıza gösterirdik. Evet, kediler burada biraz önce su içiyorlardı. Bak buraya su koymuşlar. Gördün mü? Ekmek de koymuşlar.
hangi?
Bak.
Evet, su.
Su bak burada, bak bak bak, görmüyor musun suyu?
Evet, görüyorum. E,
Evet, ekmek de koymuşlar böyle. Onlara su içiyorken görmüştüm ama şimdi yok, gitmişler.
evet.
Gitmişler. Nereye gitmişsiniz bakayım?
Galiba soğuk ya hava.
Güzel kedicikler.
Soğuk ya hava. O yüzden e, uçar giderler diye evlerine saklamışlardır.
E soğuk. Evleri nerede acaba ki?
Şurada.
Orada mı?
Kediler orada yatar, uyur.
Orada mı yatar?
Yemek yapar orada.
<laughs> Hayır canım. Kediler yazık, ev, sokak kedileri nerede bulursa orada yatıyor anneciğim, tamam mı? Böyle kendini kıytı kuytu bir yer buluyor.
Evet.
Bak mesela buraların böyle arkasına saklanıp yatıyor olabilirler.
Anne burada ne yazıyor?
Bak duvarları karalamışlar değil mi?
Burada ne yazıyor?
Burada bir emoji yapmışlar böyle. Orada da bir şeyler yazıyor. Hadi gel bakalım. Gel gel.
Geliyorum.
Hadi bakalım, evimize çok az kaldı. Evet. Sağa mı döndük, sola mı döndük? Ne taraftı burası? Sağda değil mi? Evet, sağa döndük. Gidiyoruz. Çıkarma çıkarma. Hava güzel, yağmur yok ama her an yağabilir belki.
Hadi bakalım, yürü bakalım. Geldik geldik, evimize geldik. Ay çiçeklere bakar mısın? Ne kadar güzel. Ay.
Ama dikenleri batmasın.
Rengarenk böyle.
Evimize geldik. Bay bay yapacağız şimdi.
Evet, evimize geldik.
Bay bay.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Evet, çok seviyoruz.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.